Herkese merhaba. Bugün size sadece kitap yorumunda bulunmayacağız. Bunun yanında çok güzel bir etkinlikten bahsedeceğiz ve etkinlik önerisinde bulunacağız.
Test edip onayladığımız bir etkinlik.
Evet, test edik, ettik, onayladık, beğendik, önereceğiz. Ee, bugünkü yazarımız Stefan Zweig. Stefan Zweig'la ilgili epey kitap edinmiştik zaten. Ee, ilgilendiğimiz bir yazar. Kısa öyküleri, e, uzun öyküleri var yazarımızın ve biz de bunlardan iki tanesiyle ilgili değerlendirmemizi yapacağız. Etkinliğimiz de şöyle bir şey oldu. E, eşimle birlikte dışımızdan, daha doğrusu eşimin tavsiyesiydi, bu önerisiydi. Birbirimize dışımızdan e, işte e, Stefan Zweig'ın satranç kitabını okuyalım dedin. E, aslında planımız daha üç beş sayfada, yani bunu bırakmaktı, sadece üç beş sayfa birbirimize okumaktı. Fakat e, kitap o kadar içine çekti ve sürükleyiciydi ki biz kitabı bırakamadık ve e, bir akşamda onu bitirdik. Yani normalde kısa bir kitap olduğu için tabii ki bir akşamda bitirilmesi garipsenmeyebilir. Fakat dışından okuma anlamında, sonuçta dışından okuma eylemi zor bir eylem. Dışımızdan okuyarak bunu bitirdiğimiz için bence epey e, başarılı bir e, etkinlik oldu, başarılı bir okuma oldu. Bunda tabii ki Stefan Zweig'ın dilinin çok e, katkısı olduğunu düşünüyorum ben. Bu kadar akıcı bir kitap olmasaydı muhtemelen biz bırakırdık yani üç beş sayfa sonra veya on yirmi sayfa sonra, ama sonuçta seksen sayfalık kitap ve e, bir akşam boyunca biz bu kitabı okuduk birbirimize.
Yani normalde onar sayfadan falan bir haftada okumayı planlıyorduk.
Yani evet, senin ilk önerinde böyle bir şey vardı ama bırakamayınca bir akşamda okuduk. Sonra da e, bunu neden böyle yapmayalım diye düşündük zaten. Diğer kitabı da Geçmişe Yolculuğu sonraki akşamlardan birinde okumuştuk. Onu da bir akşamda okuduk. O daha elli iki sayfa gibiydi. E, biraz daha kısa. Ama yine de ikisi de normalde dışından okuma anlamında bir akşamda e, okunabildiği için güzel kitaplar. Yani hani e, dediğim gibi dışından okumak zor olduğu için. Bu güzel etkinliği ben özellikle bu korona e, gölgesi altında geçireceğimiz bayramda da herkese öneriyorum. Sadece çiftlere değil, aile bireylerinin de bence güzel bir etkinliği olabilir.
Hele böyle kalabalık ailelerde çoluklu çocuklu falan işte birisi
Tabii çok kalabalık bulunmayalım <laughs> bu bayramda ama zaten çekirdek aile kalabalıksa yapacak bir şey yok.
ha işte iki çocuk, üç çocuk falan baba okur, çocuklar dinler. Güzel olur.
Kesinlikle, aynen. Yani bence şey de olabilir, yani yaşı fark etmeksizin e, bütün aile bireylerine kitap yani el e, değiştirebilir. Güzel de olur diye düşünüyorum. Herkes yani sonuçta baba daha belki hızlı akıcı okuyacak ama küçük çocuk da olsa, yani belki ilkokul çağındaki çocuk bile birkaç sayfa da olsa ya da bir sayfa bile okusa ona söz hakkı vermek çok güzel olur diye düşünüyorum yani.
Evet.
E, hatta şeyi hatırlatıyor bana.
Yani bu etkinlik, e, bu eski bayramlardan bahsedilir ya, işte soba çevresinde işte bir yandan sobanın üzerinde kestane közlerken yapılan güzel sohbetler, bunlardan bahsedilir. E, bunu çağrıştıran bir etkinlik de olabilir diye düşünüyorum. E, günümüzde artık hani televizyonu kapatalım, bu böyle şeyler yapalım, sohbet edelim değil, artık telefonu kapatalım, sohbet edelim dönemindeyiz. E, bu bayramda belki bir akşamımızı e, böyle değerlendirebiliriz. Herkes telefonunu kapatıp güzel bir kitap seçip, beğendiği bir kitabı seçip ailecek bu kitabı e, herkese söz hakkı vererek okuyabilir. Sonrasında da ailecek tartışabilir. Bence harika bir etkinlik olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir etkinliği biz özellikle korona gölgesindeki bayramımızda, gelecek bizi bekleyen bayramda önerebiliriz bence. Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi kitaplarımıza geçelim o zaman bu etkinlik önerimizden sonra. Önce biz e, satrancı okumuştuk, sonra Geçmişe Yolculuğu okuduk ama ben önce Geçmişe Yolculuk'la ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü asıl kitabımız e, Stefan Zweig'ın Satranç kitabı. Zaten e, neredeyse kendisiyle özdeşleşmiş durumda pek çok okur açısından, pek çok okurun kafasında. O yüzden Geçmişe Yolculuk'tan önce bahsedelim. Geçmişe Yolculuk e, nasıl bir kitap? Yani adı üzerinde zaten geçmişle ilgili bir e, anılar zincirinin sonrasında gelişen olaylar ve günümüzle ilgili bir mukayese, değişen şartlarla ilgili duyguların, insanların nasıl değiştiğine dair bir öykü, kısa öykü diyebiliriz, elli sayfalık bir öykü. Burada söz konusu olan bir aşk, kapağında da zaten sarılan bir çifti göstermiş ama bu kapak çok da uymamış gibi geldi bana çünkü parkta sarılıyorlar. Yani e, kitabımızda, hikayemizdeki karakterler arasında yaşanan aşk yasak aşk olduğu için böyle bir şey söz konusu değil bence. O yüzden çok kapağı ben uygun bulamadım. E, kitabımız trende başlıyor. Tren yolculuğuyla başlıyor daha doğrusu, direkt trende değil. Tren yolculuğuyla başlıyor. Tren yolculuğu boyunca ana karakterimizin dokuz yıl önceki, önceden başlayan bu aşk öyküsü ne değiniliyor. Sonrasında da işte bu zamanla neler olmuş, karakterlerimizin başına neler gelmiş, aşk nasıl evrilmiş, bununla ilgili bir kitap. Ee, zaman, değişen yıllar, e, mekan ayrılığı bu aşka, herhangi bir aşka mani olur mu? Nelere yol açar, neler değişir? Bunlarla ilgili çözümlemeler var. E, bu aşkla ilgili hani senin yorumun daha çok aşktan ziyade neydi?
Saplantı.
Saplantı olduğunu düşünmüştün. Ben e, çok saplantı mı? Yani tutku ve aşk vardı ama saplantıdan emin olamadım yani, bilmiyorum. Sen saplantı diye değerlendirdin.
Bence saplantı.
E, Evet, olabilir. <laughs> Ama ilk başta karakterimiz, artık böyle biraz ipucu kısmına gireyim. E, karakterimiz genç, e, bir kimyager, bir e, ailenin evinde yaşamak durumunda kalıyor. Ve
Gariban olarak büyümüş, okumuş.
evet ve ailenin, e, yani ailedeki kadına, evli barklı kadına aşık oluyor falan. Oradan bir yasak aşk başlıyor. Sonra e, kimyagerimizin başka bir ülkeye, yani Almanya'dan başka bir ülkeye gitmesi gerekiyor. Meksika'ya mı gidiyordu?
Başka bir ülkeye gitmesi gerekiyor.
Güney Amerika, Meksika evet.
Sonrasında e, oradan gelecekken bu İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle gelemiyor. Yani Zweig zaten İkinci Dünya Savaşı'nı galiba pek çok yerde hani mutlaka iliştiriyor kitaplarına.
Kendisi de zaten Güney Amerika'ya gitmek durumunda kalıyor Stefan Zweig.
E, sonrasında da orada evleniyor. E, diğer kadın karakterimizin eşi ölüyor. Dolayısıyla birden yasak aşkın şeyi değişiyor yani. E, bir yerde ilk başta kadın müsait değilken e, diğer tarafta da erkek bu sefer bağlı, bağımlı hale geliyor. Bağlı hale daha doğrusu.
Bizim Türk filmlerindeki şeyi de andırıyor esasında. Hani Türkiye'de bir karısı var. Ee, Almanya'ya gidiyor işçi olarak. Orada biriyle evleniyor.
Evet, aynen öyle.
Ondan sonra herkesin de ailesinde üç beş vardır böyle bir olay.
Ona benziyor, evet, aynen öyle. Çünkü e, yani bu aşklar sadece, daha doğrusu ilk başta dokuz yıl öncesindeki aşk platonik başlamıyor aslında. Aralarında da ilişki başlıyor bir nevi. E, çok çok e, ileriye gidemeseler de ilişkileri başlıyor. Dolayısıyla birbirlerine mektuplaşma süreçleri de oluyor. Bildiğin sevgililer yani. Sonrasında aynen öyle yurt dışında kalma süresi uzayınca bu sefer orada evlenip çoluk çocuğa karışıyor o da. Sonra dönüyor, döndüğünde de işte neler oluyor bununla ilgili e, kitabımız bunun üzerine çözümlemeleri var. Kişi değişimleriyle ilgili de.
Ama kitapta benim en çok beğendiğim hani ana bütün konusundan ziyade ilk sekiz on sayfasında e, bir şey tasviri var ya.
Hı hı.
E, bu adam hani çok gariban olarak büyümüş, fakir olarak büyümüş. İşte her yerde buna e, nasıl denir? Böyle yardımcı olmak istemişler, merhamet göstermişler. Bu merhametten nefret ediyor adam. Bu yaşamak zorunda olduğu eve de patronu kendisini kendisine yardımcı olmak için davet edince bir eziklik psikolojisine giriyor orada. Hatırlıyor musun orayı?
Evet, evet tabii. Sen zaten vurgulamıştın bunu.
Yani orada yani o adamın ezikliğini ben yaşadım. O kadar güzel anlatıyor ki ya ben bu adamı çok seviyorum.
Zweig zaten bütün evet karakterleri çok e, bize böyle kanlı canlıymış gibi hissettiriyor yani o karakter çözümlemelerini e, çok beğendik yani okuduğumuz kitaplarda da çok beğendik. Bunu da çok başarılı şekilde aksetmiş. E, sen de zaten okurken mesela şunu vurgulamıştın. Sonuçta kendisi bu fakirliği yaşamamış olmasına rağmen nasıl böyle güzel çözümlemiş diye.
Evet.
Tabii yaşamamış mı noktasında ben çok emin değilim aslında. Çünkü o dönemde hemen herkes fakirliğin bir kenarından yani nasiplenmiş diye düşünüyorum. O yüzden muhtemelen biraz yaşamıştır veya çok yakın gözlemleme şansı bulmuştur.
Hı, olabilir.
Yine de bu tabii çok iyi gözlemci olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu kitabımız böyleydi ama asıl kitaba artık girelim lütfen. Asıl kitabımız Satranç. Stefan Zweig, Satranç, Satranç, Zweig. Yani çok böyle birbiriyle iç içe geçmiş artık kavramlar. Ee, okuduğum yorumlardan bir tanesinde şey vardı böyle. Ee, işte Zweig'ın daha fazla vakti olsaydı ve satrancı daha iyi bilseydi klasik olabilirdi, yazık tarzında bir yaklaşım okudum ve çok şaşırdım çünkü zaten klasik yani satranç artık E, Zweig denince ilk akla gelen kitap ol- olmasından belli diye düşünüyorum.
Absürt bir yorum olmuş o.
Evet, o yorumu anlamakta tabii ben de zorlandım. E, satranç çok ünlüydü ama ben başka kitaplara şans vermiştim öncesinde. Bir şekilde okumamıştım. E, satrancı seninle birlikte okuduk. Benim ilk seferim oldu. Sen daha önce okumuştun.
Lise yıllarında okumuştum ben. Bayağı önce. İkinci oldu bu.
Evet, sonunda, <laughs> sonunda yanlış hatırladım.
Evet.
<laughs> Sonuna sonra gelelim şimdi, ipucu olmasın. Satranç oyununu da seviyorsun zaten. E, bu sevmende etkisi oldu mu Zweig'ın?
Yo, Zweig'den tabii çok önce.
Seviyor muydun? Öncesinde mi seviyordun zaten? Ya ben de e, ortaokul zamanında galiba bir iki kez oynamıştım. Sonrasında e, oynamamıştım. Oynayacak aslında partner bulmakta zorlandım. Kardeşim hiç sevmemişti çünkü. Sonrasında seninle de oynamaya başladık. E, güzel yine bu da satranç oyunu da bence çok güzel bir etkinlik bu arada. Akılda tutulabilir diye düşünüyorum. Satranç kitabı ile ilgili de yine bu tarz yorumlar da var. Satrancı sevdirdi veya satrancı daha ileri düzeyde öğrenme isteği uyandırdı diye. Ben de aslında öyle olmadı. Yani bazılarında tam tersi dahi olabileceğini düşündüm. Çünkü kitapta o kadar çekici bir oyun gibi de anlatmıyor bence. Çünkü e, karakterlerimizden, ana karakterlerimizden e, en önemli ana karakter diyebileceğimiz Doktor B bundan muzdarip hale geliyor aslında yani. Satranç onun için hastalıklı bir hale geliyor. O yüzden sanki o kadar da hani e, albenili halde tutmuyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, sonuçta her okur evet farklı değerlendirebilir.
Bence öyle değil. Yani kitabı okuyunca bunun böyle çılgın bir oyun olduğunu hissettim ben.
İşte o çekicilik var ama yine de her hemen her oyundaki bu bağlılığın, bağımlılığın aşırılığıyla ilgili de sanki bir uyarı var gibi düşünüyorum ben. Yani direkt o kadar çok kaptırmak da iyi değil yani. Ee, kitabımızda çok ünlü bir dünyaca, dünyaca ünlü daha doğrusu dünya şampiyonu olduğu için ünlü Czentovic karakteri var. Biraz e, o da sıkıntılı bir tip olarak aksediliyor. E, <laughs> e, gerizekalı, evet, yani zekası daha doğrusu e, şey olabilir, tek tip zekadır belki.
Geri zekalı bir tek satrançtan anlıyor.
Yani gerizekalı demek biraz e, acımasızca oldu sanki. Çünkü e, tamamen her konuda gerizekalı değil yani bir.
I Q'su biraz düşük.
İşte I Q'su komple düşük diyebilir miyiz? I Q'nun e, bileşenlerinden sadece bir tanesine yoğunlaşılmış ama geri kalanda mı sıkıntısı var? Neyse, zeka türlerinden satrançla ilgili zekası, artık o matematik zekası da diyebilir miyiz? Geometrik zeka mı ya da işte bu stratejik zeka diyebiliriz bence daha çok. Stratejik zekası dışında belki E Q'su düşüktür, yani sosyal zekası sanki düşük gibi geldi bana. Ee, insanlarla iletişimde sıkıntısı var. O yüzden e, sonuçta zeka çeşitliliği anlamında sıkıntısı olan bir Czentovic karakteri var. Bu insan yani satrançta olağanüstü başarılı, dünyaca ünlü. E, bu kitabımızda gemi yolculuğuyla başlıyor ve bitiyor zaten. Gemi yolculuğu söz konusu. Gemiye binen Czentovic, e, kitabın anlatıcısı ayrı zaten. O onunla tanışmak istiyor. E, muhabbet, hatta röportaj yapmak istiyordu değil mi?
Gazeteciydi zaten.
E, röportaj yapmak istiyordu. Bununla ilgili planlamalar yapıp e, satranç oyunu oynamayı düzenlemeye çalışırken birden çok farklı yerlere gidiyor karak- e, olaylarımız. Ve Doktor B'ye, e, B daha doğrusu bizim e, olayımıza dahil oluyor. Gemideki bu satranç düellolarına birden e, yani hiç umulmadık bir karakter olarak hiç umulmadık bir anda dahil oluyor. Doktor B'nin de başına gelen e, olayları anlıyoruz, e, öğreniyoruz daha doğrusu. Bu olaylardan da asıl e, hikayemizdeki en önemli olayın da Doktor B'nin yaşadıkları olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili benim şu eleştirim olmuştu. E, Doktor B'nin Nazi Almanya'sında işte bu e, cezalandırılma süreci olmuş Gestapo'ya karşı. Bununla ilgili kapatıl bir yere kapatılıyor, bir odaya kapatılıyor. Sonra orada e, işte hiçliğe düştüğünden bahsediyor. Yani kimse yok, hiçbir şey yok, diyalog yok. E, bu hiçlikten o kadar bunalıyor ki sonrasında da e, sorgu sırasını beklerken, çünkü ara ara tabii ki sorgulamalar yapılıyor. İşkence türlerinden bunu mesela en kötü işkence olduğundan bahsediliyor da, yani tek bir odaya kapatılmak ve hiç kimseyle diyalog kuramamanın en kötü işkencelerden biri olduğundan bahsediliyor. Ben ona çok katılmıyorum. Bununla ilgili de şimdi bahsedeceğim. Ee, ya onun yerine fiziksel işkence, yani pardon da bence çok daha kötü yani tek başına ne olursa olsun. Ee, belki evet akıl sağlığını korumak zordur ama yine de fiziksel işkence e, yani çok geniş düşünürseniz korkunç işkenceler olabilir. O yüzden fiziksel işkence de hiç az buz bir şey değil ve bence daha kötü. Katılmadığım nokta şu olmuştu. Çok aslında çok çok uzun olmayan bir sürede dört ayda falan mesela karakter deli gibi bunalıyor. Tamam, tabii ki özellikle şu günlerde belki pek çoğunuz anlıyorsunuzdur yani kısa sürede bir ayda, bir buçuk, iki ayda mesela yaklaşık iki aydır biz korona sürecindeyiz ve ne kadar bunaldığınızdan pay biçebilirsiniz belki. Tek odada sürekli kalmanın e, ve hiç kimseyle muhatap olmamanın ne kadar kötü olduğu ile ilgili ama benim değindiğim noktada sana da o, o örneği vermiştim. Papillon diye biz bir filmi izlemiştik. Geçen sene vizyondaydı, belki bilirsiniz. Bunun kitabı da var. O kitabı da temin etmiştim ama e, nadir kitaptan bir şeye uğradım. Haksızlığa uğradım. İngilizcesi geldi bana, Türkçe diye bahsedilmişti. Neyse, Papillon'da e, yani denk gelebilirsiniz ya da bakabilirsiniz. Film olarak da önerebilirim. Çok güzel bir film.
Güzel bir filmdi.
Çok etkileyiciydi. Orada da e, çok azalı suçları bir tane adaya gönderiyorlar. O adada e, kaçma teşebbüsüne çok çok ağır cezalar var. Ağır cezalardan bir tanesi bir hücreye, zindana kapatmak, hiç kimseyle yıllarca hiç muhatap olmamak, ışığı bile kapatıyorlar. Yani korkunç bir yalnızlık ve hiçlik. Hani hiçlikse ben de zaten okurken de sana demiştim. Hiçlik dediğin öyle olur yani, Papillon'daki gibi olur.
Yani adam zaten oraya genç giriyor, saçları beyazlayıp çıkıyor.
Bembeyaz çıkıyor. Evet, zaten hem yıllar geçiyor hem de o O hiçlik yüzünden işte o travmayı sonrasında o etkiyi görüyoruz. E, gerçek hayattan o da uyarlanmış bir kitap. Yani gerçekten bunu yaşadığını iddia eden bir insanın yazdığı bir e, öykü. Kendi hayat hikayesini yazıyor zaten Papillon'da da. O yüzden hani onun o hiçlikle mukayese edersem ben bu kitaptaki hiçliği çok şey görmedim.
Ee, yani canım burada adamı otel odasına kapatıyorlar. Çarşafları temizleniyor. Tuvaleti var, ışığı var. Ye- yemeğini getiriyorlar. Yediği önünde, yemediği arkasında.
Evet, belki tabii ki <laughs> yemekleri falan kötüdür ama neyse, sonuç olarak Zweig tabii ki e, bunu daha dramatize etmiş olabilir ama ben o hiçliğin o kadar fazla e, olmadığını düşüncesindeyim.
Biraz şükürsüz yani.
Sadece buna değinmek istemiştim. Sonrasında işte bu yoğun hiçlikteyken e, sorgulamaların e, bir tanesinde, sorgu sırasındayken daha doğrusu bekletilirken birden bir e, e, oradaki gardiyanlardan birinin bir ceketini, asılı paltolardan birinin cebinde bir e, şeylik fark ediyor, şişkinlik fark ediyor ve bunun kitap olabileceğini düşünüyor.
Evet.
Birden böyle zaten nevri dönüyor yani o ki, e, muhataplık açlığıyla. Sonuçta kitaplar da aslında bir nevi o yazarla muhataplıktır. Hani bununla ilgili de güzel bir söz vardı. Hangi şeyin? Bir tane özellikle kitap sitesinin, kitap alışveriş sitesinin de e, güzel bir sözü vardı. E, okuduğumuz kitaplar geçmiş çağlardaki insanlarla muhabbet etmek gibidir diye güzel bir söz de vardı. Bir kitap e, sitesinin sloganı hatta da tam hatırlayamadım. E, bunun gibi yani sonuçta yazarıyla aslında iletişim kuruyorsun. Ve o iletişim açlığında kitabı, yani o kitabı ele geçirmek için birden nasıl iştahlanıyor onu zaten hissediyoruz da. Sonra o kitabı ele geçiriyor ama odasına gidene kadar da bakamıyor kitaba. Kitaba bir bakıyor ki kitap satranç kitabı. Birden hayal kırıklığına uğruyor aslında. Sonrasında bu hayal kırıklığının ne kadar yanlış olduğunu anlıyor. Çünkü satranç kitabı e, diğer kitaplar gibi oku, okudum bittim, bitti olan bir kitap olmuyor haliyle. O, o kitapta e, çok fazla oyun e, açıklanarak ifade edilmiş, gösterilmiş.
Teknik.
Teknik bir kitap ve e, ileri düzey oyunlardan da bahsedilmiş.
Teknik bir kitap.
Hiç satrançla hemen hiçbir şey bilmeyen e, karakterimiz Doktor B o kitabı yokluktan, hiçlikten defalarca okumak suretiyle birden zaten satranç konusunda ileri bir seviyeye geliyor. Sonrasında daha da ileri seviyeye gelip psikopatlaşmaya başlıyor. Kafasında e, oynamaya başlıyor. Kafasında oynarken de sonuçta siyahlar ve beyazlar var. Bu arada bu satrançta da şu an pat var. Bu ünlü bir oyunda bir pat sahnesiymiş. Onu koymuştum ben. Siyahlar ve beyazların olması gerekiyor. Yani iki tarafın olması gerekiyor satrançta. Tek başına oynanabilecek bir oyun değil. E, fakat o kendisini zorluyor. Resmen zihnini ikiye bölmeye çalışıyor. E, ve bu konuda epey başarılı olduğunu anlıyoruz biz e, yani hikayeden.
Bu siyah beyaz diye ikiye bölüp işte e, psikopatça kendisiyle oynamaya başlıyor. E, ve bu konuda da epey aslında kendi psikolojisinde hırpaladığını da düşünebiliriz. Zihnini de hırpalıyor. Sonrasında zaten oradan kurtulduğunda da doktorunun önerisi artık satranç tahtasından bile uzak durması gerektiği. Çünkü o kadar çok bu konuya kafa yormuş ki kendisi de ifade ediyor. Rüyalarında oynuyor. Yani bütün şeyi, gerçeklik algısı falan karışıp değişiyor. Çünkü sonrasında gemide de oynamak durumunda kaldığında artık şeyi sorguluyor. Ben gerçekten o oyunları oynadım mı? Yoksa e, zihin zihnim mi beni yanılttı diye bu tereddüde düşüyor haliyle. O yüzden satrançla ilgili gerçeklik algıları da e, değiştiği için böyle psikopatlık seviyesine varıyor. Sonra gemide de işte oynamak durumunda kalıyor. Sonrasındaki sonuç kısmını söylemeyelim. E, yani o kadar psikopatlaşma dediğim gibi beni şeyde yaptı yani satrancın çekiciliği noktasında tabii ki harika bir oyun olduğunu biliyorum. Yani artık e, ilgim de var. Zaten sen de sevdiğin için de e, oynamaya da ben de tekrar oynamaya başlamıştım ve şu an satrançla ilgili bir kitapta okuyorum ama yine de kitabın yani tamamen satrancı çok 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 övdüğünü de ben düşünmüyorum dediğim gibi. Yani her oyun çünkü abartıldığında zararlıdır. Satranç da buna dahil bence. Onu da üzgünüm ama e, apayrı bir yere koyamayacağım. Ben böyle düşünüyorum. Sen ne, nasıl yorumladın?
Ne açıdan?
Ya da ilaven var mı satrançla ilgili kitabımıza, kitap yorumumuza?
Ee, yok. Biraz daha ilave edersek spoiler'a girer zaten.
Evet, zaten verdik yani hani e, <laughs> hikayeyle ilgili sonuçta epey e, ipucu da vermiş olduk.
Evet.
Daha fazlasını da daha sonrasıyla ilgili veya sonuyla ilgili söylemeyelim. E, Zweig'ın ama bunalımını da hissedebilir miyiz bu kitapta? Kendi şey yaptığı, yaşadığı bunalımdan da tabii ki şeyler var yani.
Ee, Zaten son yazdığı kitap. Yazıyor, ondan sonra intihar ediyor.
Evet. Evet, bin dokuz yüz kırk üçte yayımlanmış bu da.
Herhalde.
bin dokuz yüz kırk ikide yazmış. Onun ölüm tarihi evet kırk iki zaten. Evet, son yazdığı kitap.
Evet.
Ee,
Herhalde yaz e, öldükten sonra yayınlanıyor, değil mi?
Şimdi bakayım, hatta kontrolünü de yapayım arkadan. Ya kırk üçte yayımlanmış diye görülüyor ama kırk ikide de e, ne kadar yani belirli bir sayıda bir basımı olmuş aslında, öyle okumuştum ben.
Hmm.
E, o yüzden tam hani ölümünden sonra mı yoksa ölmeden önce yetişti mi ondan emin değilim yani. Ama şeyle ilgili, bu geçmişe yolculukla ilgili bin dokuz yüz yetmişlerde gün ışığına çıkarıldı diye bir şey var, bilgi var. E, o yüzden belki satranç en son yazdığıdır ama sonradan basılma anlamında e, yani yine pek çok yazarda da bu yazarın başına gelebiliyor. Öldükten sonra ortaya çıkan eserleri olabiliyor. Geçmişe yolculuk bunlardan bir tanesi yani.
Kafka vesaire.
Evet, Zweig'ın insan çözümlemelerinin çok iyi olduğunu söyledik zaten. Bunun yanında bence çeviriler de zaten iyiydi. Uzun ve e, uzunluğuna karşın çok da akıcı cümleler var. Yani gerçekten o cümleleri okuduğunuzda edebiyata da doyduğunuzu hissediyorsunuz. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Yani basit şeylerden ziyade bu aldım, verdim, gittim, geldim <laughs> böyle hani olay anlatımlarından ziyade karakter tahlili var. Bununla ilgili de zaten biz yorumda e, izleyip dinlemiştik. Bir kitap size olaylardan ziyade insan tahlillerini ne kadar fazla anlatıyorsa o kadar iyidir diye de yorumlar var zaten. Bu kitaplarda böyle diye düşünebiliriz yani.
Öbür türlüsü ucuz roman oluyor.
Evet, diğerleri daha ucuza kaçmak, kolaya kaçmak kesinlikle film senaryosuna daha yakın olabiliyor.
Film senaryosu.
Bu arada çok güzel aslında bunu söylemiş olman iyi oldu. Çünkü e, satranç kitabı da filme uyarlanmış. Belki izlemek isteyenler olabilir.
Öyle mi?
bin dokuz yüz altmış yılında e, çekilmiş. Onu da belki önerebiliriz. E, izlemedik ama izlenebilir diye düşünüyorum. Çünkü bazı sahnelerin farklı olduğunu, kitaptan farklı olduğunu e, öğrendim ben. Ama buna rağmen şey olmamış, yani başarısız bir çekim olmamış, övgüler vardı filmle ilgili de. İzlemek isteyenler bin dokuz yüz altmış yapımı olan filmi izleyebilir. Satranç üzerine çok film de var, o yüzden karışmasın, bin dokuz yüz altmış yapımı bir film. Onu da önerebiliriz. O zaman Zweig okumaya, özellikle de, e, kısa kitapları dışımızdan okuyarak güzel bir etkinlik yapmaya herkese davet ederek bu videomuzu da sonlandırıyoruz. Herkese şimdiden iyi bayramlar.